Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde hediye hesabımıza efsanevi kart düştü arkadaşlar. Ben Konya'dayken efsanevi sandık geldi. Ben de onun videosunu kaydettim ama ses olaraktan tabii ki de video çekmedim üzerine arkadaşlar. Sadece efsane sandık aldığım o sandık açılışının kaydını birazdan izleyeceksiniz ve büyülü sandığı açacağız. Bakalım büyülü sandıktan da belki bir tane efsanevi kart gelebilir. İnşallah gelir. Vallahi çok heyecanlıyım. Ana hesabımda büyülü sandıklara bildiğiniz gibi en son iki büyülü sandıktan da iki tane e, efsane çıktı. Bundan da bir tane daha çıkarsa çok sevinirim. Şimdi siz orayı izleyin bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi altın sandıktan başlayalım. Tabi öncesinde hangi efsane geldiğini zaten gördünüz. Şuradan lav tazısı kardeşimiz geldi. Bunu buraya yerleştiriyoruz ve üç nokta beş ortalama böyle bir deste deneyeceğim. Yani tabii ki de lav tazısı ile ilgili destelerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Tek efsane olmak üzere. Bu desteği deneyeceğim. Bu videoda bakalım neler olacak. Altın sandığımızı bir açalım öncelikle. Altın Minion sürüsü, iksir toplayıcısı, Zilahşör ve oklar geldi. Okların da yükselmesi bizim için iyi olacak çünkü dokuzuncu seviye falan minion sürüsü geliyor. Sıkıntı oldu evet. Şimdi büyülü sandıktan başlayalım. Altın. Goblin kulübesi. Alev topu. Valkür. Destansı ver. Mini Pekka. Çok güzel. Destansı ver. Goblinler destansı. Bir tane ver. Ah be. Birden fazla vermiş olsaydı güzel olurdu be. Neyse, iki tane çıkmayan kartımız açıldı fakat yani işte yani verseydi daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Şimdi bebek ejderi alsak mı ya? Valkyrie var. Valkyrie'ne bebek ejder mi alsak? Yani daha çok havadan birlik istiyorum aslında ya. Hani bebek ejderi şöyle bir deneyelim. Olmadı öbür türlü deneriz. Neyse, büyülü sandıktan çıkmadı. Kısmet. Maçımızı yapalım bakalım. Çok heyecanlandım ya destans çıkınca. İki destans çıkmış olsaydı alacaktık da neyse. Kısmet arkadaşlar, canımız sağ olsun. Şimdi bakalım karşımıza artı yirmi iki diyor. Yaş var herhalde bu. iki bin on yedi kupalı birisi geldi. Kardeşim etkilendim. Vallahi etkilendim. üç silah şöyle yerleştirmez inşallah arkasına. Ya da büyücü. Cadı olabilir. Sıkıntı yok. Çok güzel.
Şöyle bir çarpalım şunu. Dayı ne yapıyorsun ya? Abi adam sıkıntılı. Hem minyon sürüsü var, hem üçlü minyonu var. Bizde de lav tazısı var. Lav tazısını aldık, gelen rakibe bak ya. Vallahi sıkıntı. Ama tabii ki de yeneceğiz her zaman gibi pro oyunumuzla. Affetmeyeceğiz. Dayı ne yapıyorsun? Abi şaka mısın ya? <laughs> Allah Allah, bu nasıl bir ordu oğlum? Manyak. Adam bin dört yüze kadar indirdi. Öfke bastım, öfke bastı, bir şey yaptı. İkisinin olmaması lazım şu an senin ya. Bir tane höfledi, bir tane daha höfledi, bir tane daha höfledi, bir tane daha höfle. Tamam, çok güzel. Şimdi şöyle bir mezarlık koyalım. Valkürümüz hazır. Oklarımızı hazırlayalım da bomba hiç iyi olmadı ya. Şimdi şöyle bir yapalım. sekiz, dokuz, on iksir oldu. Oklarımız bir hazır dursun bizde. Bir minyon sürüsü atacak büyük ihtimalle. Yani bir de şunu atalım. Bebek ejder güzel. Bir hüfle, iki hüfle, üç hüfle, dört hüfle. Güzel. Şimdi bir de şunu gönderelim. At bakayım bir şeyler. <clears throat> Çok güzel. İyi gidiyoruz. Gayet iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Oraya aldık. Şimdi ikinci lav tazısını çıkaracağım. İkinci lav tazısını çıkaracağım. İkinci lav tazısını çıkardım. Ee, oradan da güzel gidiyoruz. Gayet iyi gidiyoruz. Gayet temiz gidiyoruz. Gayet düzgün gidiyoruz. Bu tarafı kaybettik. Sağ tarafı da kaybedebiliriz. Bir tane daha ejder atayım ya. Lav köpeklerimiz hala çalışıyormuş orada. Oo, perfecto. Aldık aldık aldık. Ya bebek ejderi iyi ki almışım ya. Valla bebek ejderi almasaydık şu an çok sıkıntıya düşerdik. Hıhaha diyelim ve güzel. İlk maçımızı kazandık arkadaşlar. En azından çarpalım. Çarparım kardeş. Neyse. Her zamanki gibi, her zamanki gibi Ego Royale Türkçe maçı kazanır. Güzel bir sandık. Ah, gümüş sandık, neyse. Güzel kazandık ama ya rakibimize karşı harbiden. Ordu fena değil, hani not bad. Bir tane tabii ki de e, madenci olsaydı çok daha iyi olurdu. Bir tane de yanına efsanevi koyabilseydik neyse iyi olurdu ama. Böyle de kafi kardeş. Başlayayım mı? Al hihi. Vaa diye koydum laftasını. Şimdi sıkıntı şu. Cadı gelmeyecek. Benim Valkür'ümün çalışması lazım. Hani Valkür'ümün çalışması, neyse şöyle çalıştıralım Valkür. Oğlum hadi vurun ya. Neyse neyse bütün iksirini boşalttı diyelim yani artık. Başka bir söyleyecek bir şeyimiz yok. Güzel.
Bir çarpalım. Tek atıyoruz değil mi? Onlara da atalım artık yani. Oklarım hazır ve nazır. Ok atma be. Vallahi üzülürüm. Abi adam dese çok seri ya. Ee, total damage'den total hasardan pardon. Toplam hasardan hasardan o daha fazla hasar verdi. Burası aşikar. Şimdi alev topunu atacağı için üçlü minyonları göndermiyorum. Direkt bunları vurdurmayın ya. Kötü oldu be. Yo yo tamam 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 pardon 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 özür dilerim, iyi oldu. İyi iyi iyi, iyi gidiyor. Lav tazısına kilitlen kardeşim. Lav tazısına kilitlen. Ölme. Ya adamsın ya. Büyücü mü? Büyücü yakışmadı hocam ya. Büyücü vurma bir tane dur. Büyücü yakışmadı hocam. Aşağıdakine vurma. Çok güzel be. Çok güzel çok güzel. Fakat dört yüz can, üç yüz seksen altı can, bir tane daha atak yaparsak eğer alabiliriz. Hmm. Abi büyücünün arkasında o nedir ya? Terbiyesiz. Tamam çok güzel tamam. Büyücü bey gelir misiniz bu tarafa? Çok güzel çok güzel harika. Tamam çok iyiyiz şu an. Sakin sakin. Sakin. Güzel, onu da vurduk. Onu da vurduk. O oraya vururken o oradan vuracak falan filan. Alev topu güzel. Lav tazısını alev topu kesin öldürür zaten. Abicim alttakileri unuttuk ya. Allah senin. Orayı zaten aldık biz her türlü de. Biz şurayla uğraşalım arkadaşlar. Oo ters tarafa götürdük. Güzel. Güzel. Bir tane daha. Vallahi dayı bir şey değil mi? Lan orayı da kaybettik ama neyse. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım. Full taciz, full taciz, full taciz, full taciz. Evet işte bu. İşte bu. iki bir kazandık arkadaşlar. Bu maçımızda iki bir kazanıyoruz. Vallahi ordu güzel. Hani buralarda işe yarıyor. Daha yukarıda ne kadar yarar bilmiyorum. Fakat buralarda yarıyor iş yani gördüğünüz gibi. Güzel. Güzel gidiyoruz yani. İki tac aldık hem de. Bir değil tam iki tac. Cody geldi. A K Klan'dan bol şans dedi. Teşekkürler ve bol şans dileyelim. Bir de gülelim. Haha her zaman gibi. Bazı arkadaşlar çok seviyor bu emojileri ama bazıları da çıldırıyor. Bugün de birazcık modum düşük olabilir arkadaşlar. Harbiden çok yorgunum. Daha yeni geldim. Harika. Daha sabah geldim yani. altıda indim. Bugüne video hazırlamak için uğraşıyorum. İnşallah cehennem kulen yoktur be. Alev topu güzel. Hocam bravo. Alev topu best.
Abi bu ne ya? Bebek ejder gel. Bebek ejdercim gel. Gel tatlım. Valkür de çok güzel çalışıyor be. Kuleye kadar gitsek barbarlar çıkmasa çok güzel olmaz. Çok güzel olur tabii ki de. Harika olur. Sanırsam bu arkadaşlar çok hızlı bir üç taç yapacağız arkadaşlar. Yani ben şahsen öyle hissettim şu an. Valkür ince ince yemin ediyorum var ya. Çok ince çalışmadım ya Valkür. Valkür adam ya. Ne tankladı be. Hala yaşıyor ve hala yaşıyor. <laughs> Hala yaşıyor ve hala yaşıyor. üç yüz kırk altı cana kadar düşürdü arkadaşlar. Artık oradan iki çarpma bir alev topu, iki bilmem ne bir tane bundan alev topunu kullandı vesaire vesaire. Şimdi direkt artık tecavüz moduna geleceğiz arkadaşlar. Kendi bilir. Oradan sen at onları. Valkür harbiden hani lav tazısı Valkür'ü belki çok yakıştırmıyor olabilirsiniz fakat yani harbiden on numara beş yıldız bir combo olduğunu ben şahsen şu an düşünüyorum. Şu an ya arkadakilerine vur ya. Patlayınca bir iki tane kuleye vur be. Abi of. Öf. Yalnız bizim çarptık da iyi mi ettik kötü mü ettik bilemiyorum ki. Tek gal e, tek şeyli galibiyet istemiyorum. E, lav tazısını denk getireceğim. Lav tazısıyla e, bebek ejderhayı denk getireceğim. Lav tazısıyla bebek ejderhayı denk getirince arkadaşlar büyük ihtimalle işimiz büyük ihtimalle görülmüş olacak. Sen oradan gel abi, tamam mı? Evet. Mezar taşı mükemmel oyaladı harbiden. Çok iyiydi. Şimdi şunu şuradan atacağız şöyle abi. Ee, önden de bir valkürümüz var bizim. Çok güzel. Erken düştü. Ya abi. Ya niye gıcıklık yapıyorsun ya? Tamam al orayı. Uzasın maç. üç taç istiyorum ha. Ben bu maç üç taç istiyorum. Uzasın abi. Hiç umurumda değil. Maç uzasın. Hiç mesele değil. üç taç istiyorum ben. Ya hıyara bak ya. <laughs> Allah Allah, adam bizi maymun etti de. Biz de tabii onu çok hızlı bir şekilde üç taşladık arkadaşlar. Harbiden güzel bir ee, ordu olduğunu düşünüyorum ben şahsen. üç tane maç yaptık. Üçünü de güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar. Lan bir tane de yapalım da on olsun, taç sandığına salın. Belki taç sandığından güzel bir şey gelir. Şimdi Onizuka doksan iki Oter Rain, Oter Rain, Oter Rain diye birisi. Ya zaten hani yerden alan savunmamız var, havadan alan savunmamız var, oklarımız var, çarpmamız var, mezar taşımız var savunma için. Hani zaten birçok şeyi savunabilecek bir deste arkadaşlar. Birçok şeye karşı gelebilecek bir deste. Valkür. Bundan sonra da Valkür gelse çok güzel olurdu ya valla. Hmm, geç geldi biraz Valkür. Geç geldin evimin direği. Hmm, şimdi bana Valkür lazım. Ya da şunu atalım.
Ah be. Neyse o da iyidir. O da iyidir. O da iyidir. Şimdi. Bekliyoruz. Bir tane vuracak oraya. Bir şey atarsan çarparım valla. Ok mok. Tamam. Güzel. Çok güzel hasar verdik ve harbiden çok sağlam hasar verdik. Ee, lav köpekleriyle çok güzel. İksirim dolmuş bu arada. Hayır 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 hayır. Dön. Çok güzel, tamam. Tamam, çok iyi gidiyoruz. Çok fevkalade gidiyoruz. Çok harika gidiyoruz. Şuradaki domuz binicisini hayır hayır abi ya of. Hepsi de kuleye işledi be. Vurma artık. Vurma. <laughs> Canımı aldım, vurma. Tamam, orayı aldık. Şimdi sol tarafa gideceğiz. Bir tacımızı aldık. Tamam, taç sandığımız şu an yerinde arkadaşlar. Taç sandığımız kendine geldi. Hmm, bizim sol kuleyi savunmamız lazım. Sağ kuleden hasar yemememiz lazım falandı filandı bir şeyler bir şeyler şu an. Şimdi şöyle bir yapalım. Çok güzel oldu be valla. Çok iyi oldu bizim için. Hoppa. Harika. Şimdi elinde iki atak kartı kalmış olması lazım. Yani dev ve e, binici. Yalnız acele etme be. Acele etme, acele ne oğlum ya. Çok güzel. Çok güzel. Abi aldı orayı ya. O zaman sen de bize sadece bir ihtimal bıraktın kardeş. üç taç. Yalnız biz bunun sol kulesini de alamazsak sıkıntı ha. Adam bize bayağı hasar verdi çünkü şu an. Oo, biz ana kuleye çok vurmuşuz be zaten. Oho. Akıyor akıyor kardeşim maşallah. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi. Bir tane daha dön, çok iyi. üç taç. üç taç. üç taç. Kaçamazsın kardeşim. Kaçamazsın. Çok güzel gerçekten. Vallahi billahi arkadaşlar orduyu kimseden görmedim. Tamamen kendim düşündüm, şu olur bu olur diye düşündüm. Altın sandıkları çok iyi. Düşündüğüm bir ordu. Vallahi billahi diyorum bakın. Açalım bakalım. Ne gelecek? Altın, taş, elit barbarlar, şövalye geldi, yedinci seviye oldu. Roket geldi, destansı mı gelecek ve X'e geldi. X'imizde ikinci seviye oldu arkadaşlar. Bu şekilde bir ordu, gerçekten çok memnun kaldım, kullandım ve gerçekten dört maçta kaç tane üç taç yaptık ya? bir üç taç, iki üç taç, üç tane üç taç aldık, bir tane de iki bir kazandık. Onda da üç taça gitmedik. Asker seviyelerim gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Lav tazısı geldi, gerçekten elim çok rahatladı şu an. Hani iyi maçlar kazanıyorum lav tazısı olaraktan, sadece lav tazısıyla. Sadece lav tazısı ordu isteyen arkadaşlar da bunu kullanabilir. Kendinize göre orduyu modifiye edebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize günler ve bay bay.